Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Evet. Görmüş olduğunuz kızı zoom yapar mısın? Görmüş olduğunuz kız Çorum'un Köskabal ilçesinde taksi şoförlüğü yapıyor. Kendisi yoksulluk nedeniyle erkek kılığına girip bu şekilde taksicilik yapıyor. Onunla kısa bir röportaj yapacağız. Merhaba. Nasılsınız?
İyi.
İyiyim diyor. Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsun? Bu arada adın ne? Ben senin adını öğreneyim.
3. Zülfikar.
Zülfikar. Zülfikar biraz jeton köşede herhalde ha. <laughs> Allah kahretsin. Ha?
Evet.
Evet diyor. Evet, Zülfikar taksi şoförlüğü yapıyor. Ben de iş toplantısına giderken kendisinin taksisine bindim ve kendisinin bayan olduğunu anladım. Kenara çektik, böyle bir röportaj yapıyoruz. Araba kullanmayı nereden öğrendin ya? Nerede öğrendin araba kullanmayı?
Babamın traktörü vardı ondan.
Babasının traktörü varmış sayın seyirciler. Görün. Fakirlik böyle bir şey. Babanın ne marka traktörü vardı?
At siki yok.
At Tiki Yoka adlı traktörü varmış. Peki bize küçük bir şarkı mırıldanır mısın canım?
Evet.
Tamam. Gel otur sen şöyle sakin ol gel. Ayakta mı söylemek istersin?
Ayakta söyleyeyim.
Al. Hadi.
Evlerinin önünü boya diye söyleyeceğim.
Dur, dur lan. Onu mu söyleyeceksin?
Ama ben gitarda söyleyemem.
Dersin. Ne için gitar? Tamam o zaman. Ben çalayım gitar.
Aman da seherlemekte kurup beyler.
Durup eyleme, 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 eyleme.
Bırak. Evet. Gerçekten de çok güzel şarkı söylüyorsun. Seni Taksim'le baş başa bırakıyorum. Kendine iyi bak.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleme, tamam. Kapat.